Herkese merhabalar arkadaşlar.
Yürüyüşe çıktık biz arkadaşlar.
Yürüyüşe çıktık şöyle.
Ne yaparsınız?
Bayağı bir hızlı tempoda da gidiyoruz şöyle.
Azıcık şöyle yürüyüş yapalım.
Dışarıdayız arkadaşlar.
Melike kaçtı.
Hava güzel. <laughs> Aynen.
Doğru. Hava hem yağmur yağar hem güneşli, sıcak sıcak.
Aynen. Hem ılık yani. Hava güzel.
Yok soğuk soğuk iyi. Şöyle. İyi maşallah. Yavaş şey. Şöyle bir dedik.
Şöyle gösterelim.
Arkadaşlara şöyle dışarılardan açılış yapalım.
Çarşıya değil de bu sefer aşağı doğru gidiyoruz arkadaşlar şöyle.
Toptancıya gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım.
Her zaman şey yaptığımız toptancı var arkadaşlar. Alışveriş yaptığımız. Oraya gidiyoruz.
Gürültülü çok. Güzel de atıştırmış. Ben Azra'yı getirdiğim ara.
Otobüs geçti.
Azra'yı getirdim, yine yedirdim, karnını doyurduk. Götürdüm okula da. Melike'yle dedim şöyle o çıkana kadar bir yürüyüş yapalım dedik canım. Ve toptancıya uğrayacağız. Bak hele şey.
Allah'ım şu bisikletlerin güzelliği.
Bakalım bisiklet. Çekirdeği alacağım, unutturmadım. Tam çekirdek sana alacağım.
Toptancınınki iyi değil ya. Bir aldık da sevmedik arkadaşlar.
Kuru yemişçiniki. Çiğ çekirdek var aldım. Çiğ alıyorsak da. Camın oraya bir adam durur belki her bak.
Ha. İyi.
Allah'ım aklını versin herkes.
Al sana hamur makinesi alalım. <laughs> Hamur makinesi.
Tamam. Ne diyeyim ben onu nasıl çıkarayım?
Anneler günü hediye.
Çıkaramam ki onu ben.
<laughs> Aynen.
Elimden ondan kolay olur yoğurması.
Aynen. Ana kış kış.
Şurada dur.
Şöyle dönüşte Züccacı'yı şöyle dışarıya bakıyoruz. Züccacı'ya uğradık. Böyle.
Değil mi?
Bayağı küçük değil mi ya? Alır mı?
Ekmeğe şu almaz.
Bir büyüğü tarzında olsaydı. Şunlar da güzelmiş yumurta şey yapmaya değil mi şöyle?
Bunun büyüğünü istiyorum ben ekmeğe. Şu nasıl? Bunlar aynı normal tamam mı?
Şurada pankek tavası herhalde şu. Gidelim. Şöyle şunlardan işte içli köfte, çiğ köfte gibi de. Bıçak alınacak bizim şeye.
Gel babanla gelelim de. Uçak alalım. Hava alalım.
Evet arkadaşlar, çarşıdan geldik.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Ne yapalım?
Sağ ol anne.
<laughs>
Dışarıdan geldik. Şöyle göğüs çıkarmışmış annem. Daha açılmamış da buz durur.
Ya.
Şuraları.
Köfte yapacağız arkadaşlar. Şöyle.
Bunun köftesi çok güzel oluyor arkadaşlar. Tavuk köftesi. Ben aldım anne.
Kavuracaktım da neyse dedim ama köfte yapalım. Köfte. Yeter onu Melike, onu çek de.
Şunları da atayım olmasa.
Şey olur. Burada ben de şeylerini. Şu sarımsakları da at. Şöyle sarımsak soydum. Ondan sonra soğan. İçine şurada soğanımız var. Şu azladım şey. Beslenmesini yıkadık geldik. En iyi köftesi oluyor değil mi? Göğsü.
Aynen.
Kavurma şeyi de iyi oluyor da dürümü. Köftesini daha çok seviyorum. Çayımızı da orada koydum, orada ısınıyor. Sabahtan içemiyorum doğru düzgün. Şunları kedine mi bunlar?
O da şey kelebek.
Bunları şey et de böl de şöyle küçük küçük. Ağzını şey.
Şeyleri çekmiş de şunları. Soğanlar gelmemiş.
Benim kedi var ya ona. Şunları da ona verelim yazık. Bunun içinde kemik olur Melike, onu ayır tamam mı? Şunun için.
Hı hı.
İyi çekmiş mi?
Soğanlar var.
Çarşıya gittik biz de Melike'yle. Az daha bıraktık öğlenle. Oradan da gezelim dedik. Şöyle toptancıya gittik. Onun borcu vardı, onu verdik. Ondan sonra bir şey almadık. Ondan sonra Azra'nın saatine kadar da oralardaki yerde oturduk durduk parkta markta.
Tam çek. Şu olmamış.
Yine geldik eve. Çok olduğundan mı çekmez?
Yok şeyleri çekmiş de soğanlar duruyor içinde.
İyi kalırsa iyi çabuk şey olur da yoğrulur da.
Çok iyi çekerdi arkadaşlar da robotumuzu. En iyi markanın.
Biraz bıçağı şey olmuş, körelmiş.
Aynen.
O nerede yaparlar ki onu göstersek?
Yumurta kabuğu çekeceğiz herhalde.
He. Yapalım.
Sizler ne yaparsınız? Ne var ne yok? Nasılsınız? Ne iş yaparsınız? Yemeklerinizi yaptınız mı? Biz de işte yemek yapıyoruz yine. Şey var daha dolapta, şu yemeğimiz var, çorbamız, patates yemeğimiz neyim çok da.
Çorba da harika olmuş ama ya. Vallahi acılı.
Pirinç çorbamız neyim var da. Aşuremiz de var. Ama canımız şey istedi, köfte, onu yapacağız.
Nereye döküm İlay?
Şuna dökeceğiz de.
Arkadaşlar biz köfteleri kızartmaya başladık. Şöyle. Şunları da annem böyle yapmış. Şekil vermiş.
Şey ya, ekmeği içi kalmamış ya.
Burada yoğrulmuş hali.
Ondan.
Aynen ekmekçimiz almamış. Galeta unu da bitmiş ikisi.
Ekmeği içi oluyordu. Kurutup şey yapıyordu. Bol bol.
Şöyle kızartmaya başlamış annem.
Bayağı da ekmekler şey edelim de. Şuna. Köfte çöreği. Köfte çöreği yapıyor. Çubuk olmuş, şey olmadı da.
Ekmek tutuyordu biraz aynen.
Ekmek, fazla ekmek hiç olmadı da. Soğan sarımsak var işte. Az da ekmekten de attım öyle de olmadı öyle. Kurutulacak bayağı da ekmek doğramak da.
Şurada da domates salatalık ıslattım arkadaşlar. Yemeğin yanında doğrayacağım. Şöyle. Burada dolmamız var. Makarnamız var.
Kek yaptık, kek ya.
Ha?
Çayla içmeye. Kekimiz var böyle çayla.
Kekimiz var. Orada şeyimiz var. Çorbamız var.
Bak onu aldık da öyle.
Aşuremiz. Ek aldık arkadaşlar. Kurt doluydu. Hiç yemiyor. Orada duruyor. Öyle.
Çok aldığımızdan öteberim böyle şey diyor ya. Arayı veriyor her şey.
Evet arkadaşlar şöyle <coughs> birazı pişti. Şöyle daha pişiyor. Ben de yemeye başladım. Çok güzel. Dışının böyle olduğuna bakmayın. İçi sulu sulu böyle beyaz. Yani böyle şey falan değil. Yanık falan değil. Dışı öyle kızarıyor ama yok yani. Neyse arkadaşlar biz böyle yapalım, kızartalım. Şöyle pişmiş hali.
Başka videolarımızda görüşürüz inşallah.
Başka şeyde görüşürüz arkadaşlar. Annem eline sağlık kuzum şöyle.
Hayırlı. Hayırlı günleriniz olsun. Çok güzel oluyor.
Hayırlı günler.
Hayırlı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yiyenlere de afiyet olsun.